Evet, e, Türkiye'de siyaseti, e, yeniden siyaseti konuşuyoruz ama aslında e, daha önce de arkadaşlarımız da anlattı. E, Türkiye'nin siyasi gelişmeleri evrensel gelişmelerle de çok paralellik arz ediyor. İşte çok partili hayata geçişimiz bile bin dokuz yüz kırk altı, yani İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan liberal demokrasilerin verdiği o e, ateşlemeyle Türkiye'de buraya girmiştir. Şimdi bakıyoruz dünyada neler var. İşte Amerika Birleşik Devletleri, en önce gördüğümüz kişi Trump. Hiçbir şey beni bağlamaz diyor. Ne hukuk, ne başka bir şey. Sadece kendi kaprislerim demiyor yani ama yani kendi kaprisleri beni bağlar diyor. E, hukuku hiçe sayıyor. Zaten hem evrensel hukuku hiçe saydığını biliyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bütün yargıçlarına yaptırım koydu. Yani çünkü Netanyahu'yu e, soykırım suçuyla yargıladığı için Uluslararası Ceza Mahkemesi, e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargıçlarına yaptırım verdiler. Sanki bir suçlu gibi e, ne otel odası kiralayabiliyorlar, yani kredi kartlarını kullanamıyorlar bu düzeyde. E, madem böyle evrensel olarak da siyasetin yeniden düzenlenmesi, düzenlenmesi lazım, bir örnek vermek istiyorum. New York Belediye Başkanlığı kazan, kazanan Mamdani. E, eyalet e, senatörü işte, e, Michael e, Giannotti sanırım şöyle söylüyor Mamdani'nin başarısı üzerine. Bütün New York'a, hatta Amerika Birleşik Devletleri'ne veya bütün dünyaya Mamdani'nin başarısı bize şunu söylemiştir. Neyi söylemiştir? İnsanlar bir araya geldiğinde her şeyi değiştirebilirler. Gerçekten. Şöyle görelim, yani Mamdani ilk iki bin yirmi dört yılında Ekim ayında başlıyor. Bu ön seçim orada uzun yani şu daha yeni Ocak ayında başladı e, belediye başkanlığına. E, başladığında e, seçilme şansı neredeyse yüzde bir, yani adaylar arasında yüzde bir oranında. Umutsuz vaka, yani mümkün değil. Mamdani'nin belediye başkanı olabilmesi mümkün değil. Bir kere Müslüman. Baktığımızda New York şehrinde işte Hristiyanlar çoğunluk yüzde elli beş, işte Yahudiler bile daha fazla ki Amerika Birleşik Devletleri'nin en fazla yoğun olduğu, Yahudilerin olduğu şehir. Müslümanlar zaten genelde de Amerika'da biliyorsunuz terörist olarak vasıflandırılıyor ve New York'u hatırlarsanız Uluslararası Ceza, Ulus, pardon, Ticaret Merkezi'nin yıkıldığı e, an New Yorkluların e, hafızalarında çok canlı bir şekilde duruluyor ve sürekli olarak da hatırlatılıyor. Mamdani'nin seçim atmosferinde de bu sürekli hatırlatıldı, terörist olarak kodlandı. Yani ve bir başka husus, yani Amerika'da sosyalist olmak orada yani komünizmle eşit ve terörist olmak gibi. Yani McCarthy'nin o e, bütün e, komünistlere yönelik, sosyalistlere yönelik e, takibatını düşünürsek, hatta bütün dünyada solculara yönelik o bütün e, bel altı e, ve hukuk dışı uygulamaların da Amerika Birleşik Devletleri tarafından e, teşvik edildiğini düşünürsek, Demokratik Sosyalist Kulübe üye, yani derneğe üye Mamdani'nin başarısının yine sıfır olacağını düşünebilirsiniz. Gerçekten böyle bir oranda. Bütün bu e, kim, hem Müslüman hem işte demokratik sosyalist bu kimlikler aslında başarısızlığı getirecek bir kimlik olarak görülüyor. Ama Mamdani bunların, yani bunları reddetmeden, çünkü kimlikleri bu, yani yıllarca demokratik sosyalist olarak bulunmuş.
Sen çıkacağın zaman bak şurada düğmesi var. Şimdi kapatacak şimdi solo falan yayın yapıyor ya.
Hatta işte daha önce de New York Belediye Meclisi'nde iki dönem meclis üyeliği de yapmış.
Şurada düğmesi var. Ben sana göstereyim. Sen bak şuna, şuna bastığın zaman.
Bunları reddetmeden ama bunlarla da sınırlı kalmayarak herkesin anlayabileceği ve basit e, politika önerileri yaparak işte şu anda başarısını getirmiş ve başarısı nedir? İşte her, e, karşısındaki iki adayın toplamından daha fazla oy alarak e, belediye başkanı olmuş ve Trump bile son dönemde e, New York belediye e, seçimlerinde Mamdani'yi engellemek üzere karşısındaki aday Cumhuriyetçi, onu desteklememiş. Zaten Cumhuriyet'in, e, Cumhuriyetçi adayın şansı olmadığı için karşısındaki bağımsız adayı destekleyin diye genel olarak e, tavsiyede bulunmuş ve hatta işte Mamdani iki bin on sekiz yılında Amerikan vatandaşlığını almış. Düşünün yani iki bin on sekiz yılında e, vatandaşlığını iptal ederiz çünkü onun durumu tartışmalı, işte tutuklarız falan, o tip şeyler bile, o tehditler bile söz konusu ve işte böyle bir başarısı var. Bizim bakacağımız şey aslında nedir? Hani hem Trump'ın başarısında da bu var. Ee, işte teknolojik olarak, e, ekonomik olarak, sosyal olarak dünya büyük değişimler geçiriyor. İşte ekonomik olarak en son Davos'ta gördük. Demişti ki Davos'ta biliyorsunuz hem e, ekonomik zenginlikten çok küçük bir grup ancak faydalanabiliyor. Bu sürdürülebilir deniyor. İşte en önemli C E O'lardan biri. E, bir başka hususta e, gittik beyaz yakalıların gittikçe yoksullaşacağı tezi ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de o büyük zengin Amerika'nın e, değiştiğini ve artık insanların yoksulluğu hissettikleri çok çeşitli şekillerde günlük yaşamı çevirmekte zorlandıkları bir gerçek ve Trump'ın başarısında da aslında bunu görüyoruz. Yani Demokrat Partiler bunları uzun süre göz ardı ettiği için Trump'ın böyle basit, sade politikalarına Amerikan vatandaşları oy verdiler. Ve ne gördüler? İşte ne karşılarına ne çıktı? Belki izliyorsunuzdur. Göçmen polislerinin herkesi, Amerikan vatandaşları da dahil, herkesi apar topar e, içeri aldıkları veya bazılarını da yol ortasında öldürdükleri bir e, durumu görüyoruz ve bütün Amerikan e, vatandaşlarının da buna ayağa kalktığını görüyoruz. Çünkü hep bahsedildi arkadaşlar, bahsettiler. Çünkü vatandaşlık bilinci var. Yani niçin insanlar bir araya geliyorlar ve kendi e, can emniyetini, mal emniyetini sağlamak üzere bu devleti oluşturuyorlar ve onlar finanse ediyorlar zaten vergilerle. Eğer bunu yerine getirmiyorsa bir devlet, işte e, sıradan bir vatandaşını öldürüyorsa veya içeri alıyorsa, görüyoruz yani I C E deniyor bu e, göçmenlik politikalı, göçmen e, polisi diyelim ki Trump tarafından çok destekleniyor. Çok büyük e, e, finans kaynağıyla destekleniyor bunlar.
Ayağa kalkmış durumda bütün bir şey. Hem Minnesota'da zaten öldürülenler dolayısıyla New York'ta da böyle. Bir başka husus, yani hep şöyle bir tabu vardır Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yahudi lobisini arkasına almayan, Yahudi lobisi tarafından desteklenmeyen hiç kimse başarılı olamaz. Öyleydi. Öyleydi ama e, yine e, Mamdani bunu da yıkmış oldu. Açıkça Netanyahu'nun e, soykırım yaptığını ve hatta New York'a gelirse kendisini tutuklayacağını söylemiş birisi ve e, İsrail'in soykırım yaptığını e, söyleyerek bu Filistin olayları nedeniyle ortaya çıkan e, son derece canlı e, gösterilerinden de aslında kendi başarısında çok payı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, şeye tekrar gelirsek, bizim amacım yani Mamdani'yi anlatmak değil ama şunu e, söylüyorum. E, çeşitli kimliklerimiz vardır ve bu e, o kimliklere sahip olan insanlar için belki en ideal bu kimliklerin içinde en ideal sonuç buradan üretilir. Mesela sosyalist için, bir sosyalist için onlar şunu söylüyor, tamam, sosyalizm bütün sorunlarımızın çözülebileceği bir şapkadır der. Bir Müslüman için de İslam'ı çok önemseyen birisi için bütün sorunları çözebilecek bir e, e, öğretidir der. Veya bir başkası başka bir e, e, ideoloji için bunu söyleyebilir. Ama e, bütün bunlar aslında bir taraftan da bölünmüşlük üretiyor. Bunun yerine yani e, biz politikalar üzerinde anlaşmak. İşte e, Mamdani'nin de yaptığı bir anlamda bu olmuştur. Yani bazıları Müslüman deyince terörist anlarken o hem Müslüman veya sosyalizm derken yine bir terörist anlarken işte Troçkist olarak falan da suçlanıyor. O e, politikalar üzerinde insanların günlük yaşamlarını e, kotaracakları e, zeminde e, basit, net ve kamu yararını öne çıkartan e, bir politika güttüğünü görüyoruz. İşte daha önceki e, çalışmalarının da kendisine yardımcı olduğunu biliyoruz. İşte e, bu Amerika Birleşik Devletleri'nde ev sahibi olan insanlar için haciz çok çabuk işleyen bir mekanizma ve çok büyük e, sayıda insan hem evlerinden oluyorlar hem de daha sonra yüksek kiralarla e, mücadele etmek zorundalar. İşte bunu mesela e, bu e, evlerin çabucak haciz edilmesini önlemek üzere ve kiraların artışını da e, önlemek üzere bir politika e, iddia ediyor. Veya işte pek çok e, yoksullar için ev yapılacağı ve hatta işte imar planının buna göre düzenleneceği. Yani ideoloji üzerinden destekçi toplamak yerine politika üzerinden insanlara ulaşmayı. İşte bir başka en önemli husus belki işte Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa gibi değil, insanlar tamamen yalnız çocukları yetiştirirken herhangi bir e, kurumun desteğinden, maddi manevi desteğinden mahrum. E, ve özellikle de e, çocuğunuz olduğu zaman e, bunu e, çocuk bakımını e, başka birisine havale ettiğiniz zaman o kadar yüksek ki bunun maliyetleri, e, eşlerden birinin evde kalmasını gerektiriyor. İşte bu yüzden de bedava kreşler. Yani çok önemli bir şey, hayat, sosyal hayatın e, e, önünde çok önemli bir problem olduğu için yine politika olarak, yani belki sosyalizm zaten bunu üretir ama yani sosyalizm içinde kalmadan politikayı öne sürerek işte bedava kreşler veya işte yine duymuşsunuzdur bazı e, toplu taşımanın da bedava olması. Hatta daha öncesinde de şimdi bu tür e, sloganlar veya bu tür talepler şeysiz gelebilir, temelsiz gelebilir insanlara ama bir evveliyatının da olması ve güvenilirliğin de sağlanması gerekiyor. İşte Mamdani daha önce meclis üyesindeyken belirli hatlarda bu ücretsiz taşımacılığın da yapılması için işte önerge verdiğini biliyoruz ve hakikaten de bazı alanlarda, bazı hatlarda pilot e, uygulama olarak ücretsiz e, toplu taşımanın kullanıldığını görüyoruz. Yani güvenilirliği sağlamak çok önemli. Güvenilirliği sağlamanın da en önemli yönü bunu ispatlamanız. Daha önceki geçmişteki yaptıklarınızla bunu ispatlamanız. Çok tabii olarak yani insanlar hemen söylediğinize e, inanmayabilirler. Çok normaldir çünkü özellikle Türkiye'de o kadar normal ki bu ama e, en önemli e, şey, güveni sağlamak için en önemli hususlardan biri geçmişle e, yaptıklarınızla bunu e, teyit edecek bir durumda olmanız. Bu yüzden hani e, iyi örnekliği yapmış olan insanların e, bunları da söyleyeceği ve başka alanlara, daha da yüksek alanlara taşıyabileceği bir atmosfer önemli. İşte bugün e, en önemli, belki Türkiye'nin en önemli e, sorunu insanların bir umut görememesi. Yani e, herhangi bir şekilde umutlu oldukları zaman, yani sorunlarını çözebileceği, e, çözümleri için kendilerinin herhangi bir hususta varlık gösterdiklerinde sorunlarını çözebileceğine inansalar buradan çok büyük bir enerji çıkacak ama bu zeminin ortadan kalkmaması, o zem, bu zeminin bulunmaması insanları da işte öğrenilmiş çaresizlik gibi e, çeşitli şekillerde açıkladığımız atalete yani ve hareketsizliğe sevk ediyor. Bunu kırmak gerekiyor. Yani e, gerçekten işte o yüzden ben Mamdani'nin örneklerini tekrar söylüyorum. Eyalet senatörünün dediği gibi Mamdani bize bütün dünyaya da, hatta New York hemşerilere, Amerika Birleşik Devletleri'ne ve bütün dünyaya bir araya geldiği zaman insanların her şeyi yapabileceklerini göstermiştir. Tabii ki bu otomatik değil. Yani e, güven sağlayacak bir geçmiş, yani önceki hayatının güven e, sağlayacağı önemli ve kamusal yararı sağlayacak politika bazlı hareket etme ve bütün kimliklere de saygı. Yani ve bütün bu kimliklere saygı derken de Amerika Birleşik Devletleri'ne diyorum, yani en kötü sayılabilecek, yani başarı için, başarı için en e, olumsuz e, kimlikler, sosyalizm veya Müslümanlık, bütün bunlar aslında bir engel olarak görünmüyor bile. Yani bu bunlara dikkat edildiği zaman buna örnek e, vermek istiyorum. Çünkü e, tek başına değiliz, Türkiye e, tek başına değil. Bu uluslararası e, olan bütün hem e, söylemsel anlamında, işte e, siyasetin söylemsel alanında hem de ekonomik ve teknolojik Gelişmelerden de çok fazla etkileniyor. Yine Mamdani ile ilgili şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ben Mamdani'yi şey olarak öğrendiğimde başka bir aracıdan öğrenmemiştim. Benim sayfama işte Facebook veya Instagram'a kendisi geldi. Yani ve şöyle söylüyor kendisinin, yani doğrudan mesajı bana ulaştı. Yani düşünün, yani Amerika Birleşik Devletleri nerede, ben neredeyim ve benim önüme gelebilecek şekilde fazla sayıda destekçisi var. Bir görüşe göre elli bin, bir görüşe göre de seksen bin. Yani ve Amerika Birleşik Devletleri'nde hani siyasetin finansmanı hep söylendi. Ee, daha çok e, şuna evren, evrilmiş durumda da her ne kadar bazı e, bunu engelleyecek bazı yasal düzenlemeler olsa bile işte e, bağışın belirli bir miktarla sınırlanması, yani mümkün olduğunca çok sayıda insanın az e, yani miktarı az olan bağış olması gerekiyor. Her ne kadar böyle olsa da bu çeşitli şekillerde deliniyor, biliyorsunuzdur. Ee, karşısındaki şey aday Demokrat, şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri'nden önce ön seçim oluyor. Yani Demokrat Parti'den ön seçime önce giriyor. Demokrat Parti kimi aday gösterecek? Ee, karşısındaki aday daha önce New York valiliği yapmış, on yıl valilik yapmış bir aday, Cuomo. Ve babası da üç dönem vali yapmış. Yani böyle güçlü bir şahıs ve çok sayıda da kurumsal desteği var. Yani çok büyük miktarda bağış yapan kurumsal desteği var. Ee, Demokrat Parti ön seçimine girerken e, Mamdani'nin e, şeyi ise çok fazla sayıda adanmış insanlar. Yani ve çok dilli olarak. Zaten Mamdani'nin kendisi de hem İspanyolca konuşuyor hem İngilizce, işte Urduca falan da kendisi hem Hint e, annesi biliyorsunuz Hint kökenli. E, e, ve ayrıca da Çinli dostları var. İşte e, siyasette de yer almış şeyler var. Yani Çince'nin de kullanıldığı çok e, dilli bir e, propaganda olduğunu görüyoruz. Yani çok fazla sayıda ve e, belirli e, ilkelerde e, ortak fikre varmış bir grubun aslında başarısı. Buradan ben İbn Haldun'a gelmek istiyorum. Zamanımı aşıyor muyum bilmiyorum ama üç kelime e, şunu söylerim.
Devam edeceğim.
İbn Haldun bize şunu söyler. İşte bir e, toplumsal hayat içinde e, dağdan gelenler, e, şehir hayatında da bulunan ve işte o şehir hayatının kolaylığında e, kendi gücünü kaybeden gruba hakim olur diye söyler. Ama neden aslında dağdan gelenler hakim? İşte e, çünkü onlar işte akrabalık ilişkileri güçlüdür o ve aralarında e, büyük bir sadakat vardır, bağlılık vardır. Bu yüzden başarılı olurlar der. İşte ben de Mamdani'nin ekibindeki bu e, ilke, e, belirli ilke bazında bir araya gelmiş insanların e, arasındaki bu sadakatin bağlılığının e, bu sonucu getirdiğini düşünüyorum. Yani bu yüzden de Türkiye'de de bir biz yeni siyaset yapacaksak bu ilkeler bazında bir araya gelmiş ve e, birbirine bağlı olmuş bir ekip ancak başarı getirebilir. Ama tabii ki bunun için e, Çok yatay ilişki olması gerekiyor. Çünkü genel olarak Türkiye'de de ne var? Birileri işte koşturuyor siyasette, seçimlerde biliyorsunuz. Birkaç kişi buradan büyük imkanlar kazanıyor. Artık insanlarda e, siyaset budur anlamına e, maalesef gelen bir e, olumsuz bir algı var. Bu yüzden insanların katkıda bulunacağı veya işte hem politika bağlamında hem de siyasetle uğraşan insanları etkide bulunabileceği bir düzende ancak insanlar gerçekten kendini adayabilirler ve buradan da bir başarı gelebilir. Bir başka husus, son, son cümlem şu olacak. E, Mamdani'nin başarısında hiç bu zamana kadar ben duymadım. E, e, onun etkisi ile ilgili olarak söylenmiş. Gülümseme arkadaşlar. Fark, yani aklınıza geliyorsa Mamdani'nin yüzü çok sağlıklı bir şekilde güldüğünü görürsünüz. Her her şeyinde ben onu gülerken görüyorum ama gülerken de inci gibi dişleri, yani çok sağlıklı. Evet, bunu hiç bu zamana kadar duymamışım. Bu tamamen benim katkım. Pozitif politikalar ve kimseyi şey yapmadan, yani hakaret etmeden pozitif politikaları öne sürerek ve yine pozitif bir ruh haliyle ancak bu başarı getirebilmiştir. Zannedersem Türkiye'de de benzer süreçler işleyecektir. Çok teşekkür ederim.